Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef çok acı bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Müge Anlı'da işlenen ve tüm Türkiye'yi ayağa kaldıran Aleyna Çakır olayının baş şüphelisi Ümitcan Uygun geçtiğimiz günlerde tahliye edilmişti. Ümitcan Uygun bu sefer de yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu isimli genç kadının yaşamını yitirmesi sonrası apar topar gözaltına alındı. Polis ekipleri Esra Hankulu'nun en son Ümitcan Uygun ile görüştüğünü belirledi. Evet dostlar, önce Aleyna Çakır, şimdi Esra Hankulu. Müge Anlı da bas bas bağırmıştı ekranlarda. Bu kişinin arkasında kimler var? Bu şahsiyet nasıl oluyor da elini kolunu sallayarak dışarı çıkabiliyor ve bir kişinin daha yaşamını sonlandırmakla suçlanıyor? Lütfen sesimizi duyurmamıza yardım edin. Videoyu beğenin ve paylaşın. Artık yeter. Kadınlarımız bunları hak etmiyor dostlar. Sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı, desteğinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım, sesimizi duyuralım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.